Merhaba arkadaşlar, Dizi Aşkina kanalıma hoş geldiniz. El Kızı dizisinin 4. bölüm 1. fragmanını sizlere takdim ediyorum. Heyecanlarla dolu bölümde bakalım neler yaşanacak. Ezo kendini nehrin sularına atacak. Harun Ezo'nun kendini nehre attığını görünce hemen koşup Ezo'yu kurtaracak. Ezo çok yalnızım söylüyor. Harunsa artık yalnız değilsin, yanında ben varım diyor. Ezo ile Harun'un iyi münasebetini gören Ali çok kıskanıyor. Harun'la kavga ediyor. Ezo ise Harun'un tarafını tutuyor. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Yepyeni paylaşımlardan anında haberdar olmak için kanalımı takipte kalın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.